Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 0'dan 50k yapıyorum serisinin 16. videosundayız. Bu videoda arkadaşlar yine yapacağımız dolu dolu şeyler var ama dükkana çok değişik bir şey gelmiş. Yani çok da şaşırdım, hemen bir dükkana girmek istiyorum arkadaşlar. Dükkanın bu kısmında RTE gelmiş.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst
Şaka şaka. Evet arkadaşlar, dükkanda o komik dediğim şey buydu. 279 taşı RTE gelmiş. Özel teklif gelmiş 79 taşı Alevli Brock. Bu aslında hep güzel bir kostüm ama yani değmez ya. Bu benim ana hesabımda vardı hatta, yanlış hatırlamıyorsam. Ve arkadaşlar şu var. Ben bugünlük görevleri almayı unutmuşum. Günlük ödülleri. Sizinle birlikte bunları alalım. Bu aralar daha az geliyor, farkındayım. 0'dan 50k serisi. Doldu herhalde. Ha, son bir tane de hediye gelmiş. Keşke rozet de verselermiş. Hepsini sprey vermişler. Hepsini sprey vermişler. Bakayım dükkanda başka güzel bir şey var mı? Aa, Surge çok güzel ya. Ben Surge'u çok severim arkadaşlar. Hatta size söylemek istediğim bir şey daha var. Arkadaşlar eğer güzel bir destek verirsen ben kesinlikle kesinlikle arkadaşlar ben Surge'un olduğu bu sezonu almak istiyorum ya. Hem Surge gelir hem Surge'un bu çok güzel kostümü geliyor. Arkasını dönse. Arkasını dönüyor. Aa. Yok, dönmüyormuş. Surge'un iskelet Surge kostümünü ben çok beğendim. Eğer güzel bir destek verirseniz kesinlikle Brawl Pass'i alacağım. Brawl Pass ne kadar şu an? Brawl Pass şu an 280 lira, kesinlikle alacağım arkadaşlar. Üstüne bir de destansı karakter açtırıyor bana. Ne olur arkadaşlar güzel bir destek verin. Brawl Pass'te de alınmamış ödüllerimiz var. 8 bit bugün açılmıyor. Açılmıyor. Bir efsanevi gelir mi? Gelmez tabii ki. Kupa yolunda alamamış şeylerimiz var. Aa, 500 kredim varmış. 8 bit direkt açıldı arkadaşlar. Yeni karakter seçeceğiz. Artık bir efsaneviye geçelim ya. Hala destansındayız ya. Bir gizemli ya da efsaneviye geçemedik. Arkadaşlar ben burada Griff'i seçerim kesinlikle ya. Griff gerçekten güzel bir karakter. Zaten son ana kadar değiştirebiliriz. Ki yarısı neredeyse dolmuş. Bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra hangi karakter açacağım? Gizemli, ondan sonra efsanevi. Hatta efsanevi yarı fiyatına veriyormuş da. Kenji yok. Kenji en sonda. Aa, bunlar Maggie verseymiş hiç olmasa ya. Bak o çok kötü olmuş. Hiç olmasa efsanevi olarak Maggie verseydi bize. Buradan ben Crow'u seçerdim herhalde. Tam emin değilim. O zaman karar veririz. O önemli değil. Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliklere bakalım. Mega Kumbaram geliyor. O zaman bir kulüp değiştirme arkadaşlar. Hatta ben yeni kulüp açacağım. O kulübe siz katılın. Ne dersiniz? Hemen kulübü açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kulübü açtım. Bir rozeti değiştirmek istiyorum. Güzel bir şey var mı? Bu hoşuma gitti arkadaşlar. Eğer bu kulüp 3 gün içerisinde bir en az 15-20 kişi geçerse bırakacağım. Eğer geçmezse kapatıp başka bir hesaba geçmek, kapatıp başka bir kulübe geçmem gerekecek. Hadi bismillah oluşturalım.
Evet, oluşturduk arkadaşlar. Gelen ilk 3 kişiyle direkt başkan yapacağım. Mega kumbaram daha gelmesine var. Her şeyimizi aldık, yani yapmamız gerekenleri de yaptık. Eskiden <laughs> güzel şeyler vardı yengeç restoranı, o da gitti. Sizinle birlikte bir kere Shelly ile bir maç yapalım. Sonra Dynamike, öbür karakterler, öyle de gidelim. Hadi maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, geçelim.
Şu an ilk maçımızdayız. Gelen karakterlere bakın ya. Efsaneviler ligi ya. Neyse o Shelly gider. Oradaki yükleri alırsa ben buradaki yükleri rahat rahat alırım. Aslında benim yerim çok güzel. Koruyabilirsem eğer gerçekten dört dörtlük bir yerim var. Aşağıdaki Shelly beni görmeden şu çalıya gireceğim. Onun nereye gittiğine bir bakmak istiyorum. Adam direkt mermiyi bana tutturdu ya. Bak gel, bak yine tutturdu oğlum, sen hile mi açtın? Ya benim yükü almadan ben hemen şuradaki yükü toplamak istiyorum. Şuradaki yükü toplayıp buradaki çalıya pusacağım. Hatta şurayı bir kontrol edeyim kimse var mı diye. Tamam, burada kimse yokmuş. Gray var bir tane. Hatta 5 tane yük toplamış. Aslında bu açıkta beklersem o bana doğru gelirse eğer aksesuarla birlikte belki kesebilirim. Ah, son anda, son anda çekiyordu beni neredeyse ya. Çekseydi belki öldürürdü beni. Aslında biraz aksiyona girmek istiyorum. Şurayı bir kontrol edeyim. Şu Gray beni çıkarmaz muhtemelen buradan. Gaz gelmeden yavaş yavaş darlamaya başlayayım onu. O nasıl bir hasar verdi öyle ya? Adam hiçbir mermiyi tutturamadı bana ya. Hiçbir mermiyi tutturamadı. Bu benim için gayet güzel oldu ama yani. Yavaştan püskürtmem gerekiyor. Aşağıda bir tane daha Shelly var. Aslında o Shelly ona saldırabilir derken. Evet, Shelly onu gönderdi öbür dünyaya. Neyse, benim için daha iyi oldu. Hiç olmasa beni darlayan birisi olmayacak. Yukarıda iki kişi takım olmuş. Şu Shelly çok kaşındı. Dwight'ın ultim de olmadı. Ultim de olsaydı direkt, direkt atardım ona ultiyi. Hatta şuradaki Allah gölge alevine gitti. Gelme gelme. Ya bana karışıyor ya. Gray gitti, bir sefer bu geldi. Aslında biraz uzaklaşıyor benden. Ultim de oldu neredeyse. Eğer benim yanıma gelmek isterse kendisi bilir. Tamam, öldü Lily. Yukarıda iki kişi grup olmuş. Eğer Nani'nin mermisi tutarsa bana kesinlikle ölürüm. Şu an onu öldürmeleri gerekiyor. Öldürdüler arkadaşlar.
Hayır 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 ya. Dördüncü olduk ya. Nani çok hasar verdi bana. İkisi çok iyi gruplaşmış. Son ana kadar birbirlerini satmadılar. Hemen başka bir karaktere geçelim. Arkadaşlar bir de ben Colt'ta kostüm almak istiyorum. Bu kostümü çok almak istiyorum ben ya. Hatta bir bakayım arkadaşlar, Brawl Pass'ler yeteri kadar bana şey veriyor mu acaba? Kredi vermiyor. Ben krediyi nasıl kasabilirim? Acaba dükkana öyle güzel bir teklif gelmiş midir? Bazen satıyor krediyi bayağı bir ucuz fiyatı. Gelmemiş. Eğer gelmişse ben almak istiyorum arkadaşlar. Bana bir 79 taşlı bir kostüm önerin ya. Şu kostüm benim öbür hesabımda var. Aslında bunu alsam çok güzel olur. Öbürlerine zaten benim param yetmiyor. Yani şu anlık arkadaşlar ben bu kostümü çok almak istiyorum. Bir yorumlara yazın, ona göre alacağım. Şimdi maçımıza devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu an
İkinci maçımızdayız. Arkadaşlar bundan sonraki hedefim benim Colt'u 750 kupa yapmam. 750 kupa yapmak istiyorum çünkü çok güzel bir karakter Colt. Aa, Edgar varmış. Aa, şu Edgar benim üzerime atlarsa var ya, mahveder beni. Neyse atlamayı seçmedi. Çok iyi oldu benim için. Aa, Dynamike var burada. Dynamike gidiyorum. Ah be. Dynamike var ya. İki mermim daha da ise öbür dünyadaydı. Aa, Mortis'e bayağı bir hasar verdim. Mortis neredeyse gidiyor ya. Dur, ultimle birlikte belki onu kesebilirim. Evet arkadaşlar, şu an ikinci maçımızdayız. Yine o kadar iyi karakterler gelmedi Shelly'deki gibi. Shelly'de çok iyi karakterler gelmişti ya. Az önceki maçta ben nasıl öldüm öyle? Gerçekten hala kendime inanamıyorum. Gittim tabiri caizse mal gibi öldüm. Stu beni kesebilir yani. Stu'ya bayağı bir hasar verdim. Hala bayağı hasar verdim. Son bir mermilik canı kaldı. Onu da verdim. Stu gitti direkt ilk kişi olarak da gitti bir de. 10. kişi olarak. Aa, yokmuş. Benim yerim başka bir Colt kontrol etti. Ya bu Colt'un kostümü de bedava dağıtılmış ya. Çok üzüldüm. Keşke o zaman oynasaydım, alırdım bari. Aksesuarı yok demek ki Colt'un. Yani duvarı kırma olan yani. Hangiydi ya? Altın mermi miydi? Öyle bir aksesuarı var. Demek ki onda yokmuş. Yoksa çoktan kırır beni öldürmeye çalışır. Allah, internet gidip geliyor. Aslında biraz daha hasar versem, ultimi açsam kesebilirim belki. Hadi bir. Aa, benimkini başkası kesti. Allah, canım çok azaldı. Bir tane de Primo var. Aslında Primo'yu sıkmak daha sıkıntı olabilir benim için. Çünkü ben ona sıktığım sürece ultisi dolmaya başlayacak. Ultisi dolarsa direkt beni kesecek. Ama biraz da püskürtmem gerekiyor onu. Evet, çok iyi eğimim var ya. Ay, iyi tutturdum. Canı çok az şu an.
Ne yaptın sen şimdi? Hayır ya, Shelly çok güzel bir şekilde beni avladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu an 3. maçımızdayız. Çok güzel karakterler gelmiş. Allah var yani. Hatta 3 değil ya, 4. mü oluyor? Tam sayamadım ya. Allah, Mortis var. Mortis'ten korkuyorum. Travmam var artık benim Mortis'e karşı. Ems beni mahveder yani. Yaşatmaz beni. Şuradaki yükleri alıp aslında tüyebilirsem. Gelme gelme gel. Aa, benim yerime yükleri kırıyor neredeyse. Şöyle de yaparsam. Mermi tutmadı, kaçıyor. Tamam, ben çok kovalamayacağım onu. Gelirse eğer bu taraftan. Aa, bir tane Primo var. Az önce ateş etmedin nedense. Tamam, Frank'i kestim arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. O beni çok darlıyordu. Emze şimdi ulti atacağım. Tutar mı acaba? Allah, neredeyse hepsi tutuyordu. Aşağıdan Mortis çıktı. <clears throat> Mortis bana saldırabilir. Yanlışlıkla kırdım orayı. Hayır hayır hayır. Kesiyordu az kala beni. Poco var şimdi. Canımın dolmasını bekliyorum. Hatta şöyle bir şey yaparsam ne yapabilir bana? Güzel oynadım. Allah var yani. Mantıklı oynadım. Hayır ya, canı çok az kaldı. Dördüncü olduk bu maçta da arkadaşlar. Hemen 5. maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşmadan biraz sıkıldım. Ben de savaş topu oynamak istedim. Yanıma güzel karakterler geldi aslında. Çok rahat kazanabileceğimizi düşünüyorum. Ya şu internete bir lag girmese yani gerçekten. Primo'yu şöyle bir eritmeye çalıştım. Allah, internet ölüyor resmen ya. Tamam, bütün karakterleri kestik. Çok güzel bir şekilde golümüzü atıyoruz. Atamadı ya. Gerçekten atamadı. Allah'tan aksesuarı yoktu Frank'in. Varsa da kullanmadı, yoksa her türlü. Her türlü golü tutmuştu. Şöyle bir ulti sallasam ikisinden birden etki etti. Çok iyi arkadaşlar, kimseyi yaşatmadık. Burada bir tane Colt var. Colt'u da ben kestim. Hadi at Frank. Frank de golümüzü attık. İlk maçımızdaki kazandık tek hesaplaşmada. Şimdi ikinci maçımıza geçelim.
Arkadaşlar.
Şu an ikinci maçımızdayız. Yanıma Mortis kostümü gelmiş. Mortis kostümünü ben bunu çok seviyorum. Mortis kostümü dedim. Mortis'in Mecha Mortis kostümü gelmiş. Öyle demem daha doğru olur. Aa, Primo geliyor. Tamam, mahvettim onları. Biraz ota basıyorum, farkındayım ama yani. Ya bizimki golü atamamış ya. Ben ne diyeyim şimdi? Aa, bizimki çok güzel bir şekilde 61 ERT 54. Plakasını mı yazmış arabasının, hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel oynadı.
Of arkadaşlar, bir ulti atmışım, olay resmen ya. Şimdi bizimki kolay aslında, önünü de açtım. Bizimki onu seçmedi ama ya. Gol atsın yeter diyecektim. Şimdi arkadaşlar kaç kupa oldu benim koltuğum? 551 kupalı, son bir maç daha yapalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an tek hesaplaşmada 3. maçımızdayız. O kadar zor rakipler gelmiyor yani. Bizimki çok güzel bir şekilde durdurdu da Primo ne yapıyor ya? Bizim Primo az önce çok güzel oynuyordu. Bir kere de oynamak istedim. Yok, atamadı. Niye öyle bir şey yaptı? İkisini birden kestim arkadaşlar. Canı çok az kalmıştı. Edgar hata yaptı. Ben hiç olmasa golü attım. Hiç olmasa ya. Karşımdakiler çok da iyi oynamıyor aslında. Şöyle bir ulti atsam. Çok etki etmedi ama yani Primo biraz iyi oynasa topu bize atmıyor. Frank bana o topu atarsa. Evet arkadaşlar, son golümü de attım. Son maçımı da yaptım yani. Şu an Colt 563 kupa. Umarım başka bir videoda 1000'e kadar çıkarız. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.